Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası neresi? Burası Aygır Gediği. Aşağıda Aygır mesire alanı var. Piknik alanı. Ama hani çok güzel bir yer. Bu yola gelince kadar ücretsizdi. Bu yol ücretliye yaptılar. Yani otobüsler ondan sonra kişi sayısına göre ona göre belirli bir fiyat belirlediler. Ama gerçekten on numara bir düzenleme yani düşüncem oldu. Niye diye dağın başındaki bir yeri nasıl parayla insanların piknik yaptığı yeri diye diye düşünen insanlar da olabilir. Niye paralı diye. Ama arkadaşlar şimdi orada iki tane adam devamlı duruyor. Oranın temizliğini yapıyor. Hani biz hani birçoğumuz toplum olarak hani hepimiz değil de hani bir kasanın içinde meyvede hepsi çürük olmaz. İçine birkaç tane insan çıkıyor işte her neyse kendini bilmez diyeyim ben onlara. Yani adam yiyor, içiyor, çöpünü ondan sonra yaptığı ızgaranın kemiğini bilmem neyini ya ora bir kenara. Çöp bidonları da var arkadaşlar orada çünkü haftada iki kere çöpü de alınıyor. Oranın en az yedi sekiz tane çöp bidonu var. Ama o halde yine sağa sola atıyorlar. İster istemez dışarıdan gelen çok insan var. Yani insanlar dışarıdan geldiğinde nasıl bulduysa öyle bırakayım diye düşünmüyor. O yüzden öyle bir düzenleme yaptı ama gerçekten hani on numara bir şey oldu yani. Yani planlama oldu. O yüzden Bozkır Belediye Başkanı'na buradan tebrik ederim. Valla süper oldu. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar önümdeki emanet koyunların hepsi gitti sayılır. Sadece bir beş tane bir arkadaşım var. O da sorun değil. O da ben yerden göçesiye duracak. Yani koyun azaldığı zaman gerçekten var ya şuna çok güzel bak hiç hani bir şey yok. Bir de benim kendi koyunum analı kızlı olduğu için yani bana bir zorluğu yok. Yani ondan diyorum yani. Yani özellikle bir de içinde kuyruksuz koyun, kuyruksuz kırması olduğu zaman ya ne laf anlar, ne bağırdığından anlar, ne çağırdığından anlar. Ben yani kafaya koydu ya, uçacak buradan oraya gidecek o artık. Bak şimdi o kuyruksuz koyun da burada olsaydı şu eski yol var burada. Aynı Rusya'nın Karadeniz'de yaptığı yol gibi on dört tane on beş tane virajı var bu yolun yanlış değilsem. Bak bu yolda şimdi alırdı giderdi ya şu yol virajın bittiği yerden ya karşıya geçerdi ya da aynı yoldan devam ederdi.
Ama tabi zor oldu ama ha, bedava gitmedik, parasıyla gittik ama dediğim gibi öldürmüşüz kendimizi ya. Bir daha kuyruksu koyun kesinlikle koyunun düzeni bozan koyun durdurmayın için. Bak benim yirmi beşler düzeni bozuyordu. Onları ayırdım, şimdi besliyorum. Onları kendim keseceğim. Göçey! Göçü göçü! Artık ağaçlar var arkadaşlar. Şey olmaya başladı. Böyle hafif sarı şeyini vurmaya başladı bazı ağaçlar. Şurada on on beş gün sonra artık tamamen renk değiştiriyor. Bir de şu anda acayip bir rüzgar var. Bak olduğum yerde bile rüzgar almayan bir yerde ama yine de esiyor. Bu gölde falan şimdi durulmaz rüzgardan. Bu dağ kesiyor oranın. Şu dağ kesiyor oranın şeyini. Rüzgarını. Bugün saat altıda da yüzde doksan yüzde yüz gösteriyor yağış. Tam zamanda gitmiş oluyor hayvanlar. Çünkü kapalı yere kattığımızda kaygısız vur kafayı yat. Hiç olmazsa koyun ağıldan çıktı mı çıkmaz çıkmaz da belli mi olur, yağmurda köpekle bir yere sokulur, çok yağar, ondan sonra su uyur düşman uyumaz diye bir söz var ya. Köpek uyur, kurt uyumaz. Aşağı ağılda olsaydı hani köpek bir, bir yere sokulur hava yağarken, ondan sonra da kurt içine girdi mi dumanı çıkar hiç. Yeter ki dek getirsin. Ne gel? Ne gel? Arkadaşlar var ya, taşların içinde öyle bir güzel ot var ki şuna baksana da. Buğdaycıklar var ya, ne biçim kalkmış ya şuna. Bak koyun buraya kadar geldi, buradan kendi döndü. Ya karşıda. Şimdi oraya varacaksın. Şu virajdan en ileriden döndüreceksin. Kendi yavaş yavaş çıkacak. Şu oğlağa baksana yukarı. Taşın dibine çıkıp gider şuna. Gel, gel. Arkadaşlar şu dağın arkasında yayıldı yayıldı geldi. Geldi. Göle döküldü. Gördüğünüz gibi var ya. Ne güzel yayılmış işte. Abi bir de soğuk var ya, böyle bir soğuk olur ya şuna. Vallahi sırtımda ceket var, üşüyorum ya. Yakacak hava.
Gece sabaha kadar yağdı arkadaşlar. O yüzden taşa geldim. Acayip şey var. Hem bura güneş erken görüyor. Hem de taşların içinde oturup güzel. Ama aygırdan ağır var ya şuna. Bir duman çıkıp gelir. Arkadaşlar aşağı aygırın boğazı var ya şey olduğu gibi kör duman oldu. Sis çıktı aşağı boğazdan ağrı. Göz gözü görmüyor şuna. Şimdi bu tarafa doğru geliyor. Gelme ne? Gelmiş bile. Oyunu toplayayım ben. Oyun dağıldıydı. Dağıldıydı iyice. Arkadaşlar yavru çapar da her geçen gün daha iyiye gidiyor. Yani iyiye gidiyor dediğim, yani ilk zamanlar hep benim peşimde dolanıyordu ama şimdi yani dağda beş saat geziyorsak üç saatini dört saatini koyunun içinde geziyor. bir saatini benim arkamda geziyor. Bu arada da zehirle getirdiğimiz çapar dün koyuna gelmediler akşam. Akşam koyuna gelmedi. Akşam dağdan geldiğinde köpekleri yağlı vereyim derken o zaman da gelmediler. Sabah da aynı yoklardı. Sonra baktım zehir geldi ama boğuşmuşlar. Büyük bir ihtimal bir tane küçük bir süs köpeği bir köpek vardı. Çiftleşme dönemindeydi. Kızanlamış, onu şeye götürdüm bıraktım da Karahisar köyüne bıraktım. Akşam köpekleri bağladım, onu bıraktım geldim oraya arabayla. Sonra sabah köye giderken bir baktım yine önüme geldi o köpek. Tuttum, arabaya attım, bizim köye bıraktım. Çünkü köpekleri alıp götürüp gidecek bir yerlere. Belki de yine geri geldi o köpek. Belki de onun arkasından gitti çaparla zehir. Ama boğuşmuşlar.
Nereye gidelim, nereye gidelim? Hey! Tam bir yayla havası oldu bugün ha. Bir bakıyorsun güneş açıyor, bir bakıyorsun hava yağıyor. Bir bakıyorsun duman çıkıyor. Arkadaşlar Gülmüray da uyanmış. Sobanın başındayım diyor. Telefon açtım. Şimdi dışarı çıktı, oradan bağırıyor. Baba diye bağırıyor. Gülmüray! Arkadaşlar o köye bıraktığım köpek yine geri gelmiş. Evvel de ondan yok köpekler değilse kesinlikle sürüden kalmamaz, kalmazlar. Onu götürmem lazım benim. Yarın Bozkır'a gideyim. Bozkır'daki Bozkır'a salıvereyim. Arkadaşlar sabah nasıl hava, şimdi nasıl? Biraz önce daha sıcaktı. Bak şu anda yine güneş, güneş bulutun içine girdi ama acayip bir sıcak vardı. Şimdi daha tepeye çıkacağız. Oradan aygıra biraz daha yüksekten bakacağız. Geçi geçi! Ama güzel ot var arkadaşlar. Baksana da otu. Otu göstereyim size bak. Taşların içi var hep böyle bak. Arkadaşlar şunları da biz burada boncuk çay diyoruz. Bunu toplayıp kuruttun mu güzel bir içimi var ama ben hiç toplamıyorum bunları. Biz öbür günlerde topluyoruz. Aygır çay dediğimizden. Bu da güzel. Bak bu bile yemyeşil daha duruyor. Çok güzel bir kokusu var.
Evet arkadaşlar. Şimdi tam aygıra kuş bakışı olduğum yer. Dün dağın arka tarafından esiyordu. Bugün de aygırdan taraftan esiyor. Ama var ya acayip bir soğuk var. Ya bir yerlere kar yağdı. Şuna donduracak vallahi. Uy. Koyun da var ya otun üstüne çöktü kaldı burada. Taşın içine baksana maşallah. Vay aslan garibim vay. Vay aslan oğlum vay. Çapar bağladım. Aman pardon, zehir bağladım arkadaşlar. Çünkü boğuşmuşlar. Öbür çapar o çiftleşme döneminde olan köpeği yakalayamadım. Kaçtı. O da anladı herhalde. İki kere bıraktım geldim. Yine aynı ama yarın akşam tutabilirsem yarın Bozkır'a götüreceğim. Bozkır'dan da gelecek hali yok ya bunun artık. Oy benim dostuma baksana ya. Dostum dostum. Benim garibim dostum değil mi oğlum? <laughs> Vay aslanım iyice ayağını omuzuma atar. Oy. Vay aslan oğlum benim ya. sekiz yıl bitti, dokuza döndük efendim. Değil mi? dokuz, sekiz yıl üç yüz altmış beş, üç yüz altmış beş, yedi yüz yirmi hemen hemen üç bin gün. Vay be. Değil mi oğlum? Boyundaki tasmayı çıkarıverin efendim. Sen arkadaşlar bu geçen gün tavşan taşın içine girdiğinde o zaman ne yapmış ya, mahvetmiş şey tasmanın dikenlerini. Ben elimde penseyle, keserle, çekiçle doğrultamıyorum, yani düzeltemiyorum. Bu nasıl oluyor da şeyin içine bak, gene bak gene. Çapar, küçük çapar.